Cümleten selam dostlar. Arkadaşlar, kendimi yine attım bu güzelliğe. Arkadaşlar, kar suyu olağanüstü. Mükemmel. Geçen haftaya göre biraz su azalmış. Ama yine de güzel arkadaşlar. Yine şelaleye ulaştım. Arkadaşlar, olağanüstü güzellik. Gerçekten olağanüstü güzellik. Su sesi, kuş sesi. Şurada biraz havuz oluşmuş. İnsan kendini atası geliyor. 1,5 metre falan var. Havuz oluşmuş. Çok güzel. Olağanüstü güzellik arkadaşlar. Seviyorum ben doğayla baş başa olmayı. Stresten uzak. İnsanların isteği bitmiyor arkadaşlar. Ama doğada hiçbir istek yok. Hava bedava, su bedava. Her şey bedava. Evet, geldik arkadaşlar. Biraz azalmış. Ama yine de güzel. Çok güzel. Arkadaşlar, size iyi seyirler diliyorum. Ara ara. Bakın arkadaşlar, vadi şöyle. Çok yüksek bir uç noktadayım. Öbür tarafa geçmek istiyorum ama geçemem yani. Geçilecek yer yok. Orada da çekim yapayım dedim ama bilmiyorum. İyi seyirler diliyorum arkadaşlar.